Merhaba sevgili çocuklar. Ben Burcu Öğretmen. Bugünkü konumuz perspektif. Daha önce duymuş olabilirsiniz. Perspektif bir nesnenin veya nesnelerin uzaktan görünümü demektir. Evinizin camından, pencereden baktığınızda size daha yakın olan binalar, ağaçlar, eşyalar daha büyük görünürken sizden uzaklaştıkça bunlar iyice küçülürler. Mesela bir sokakta geziyoruz. Binaya kafamızı kaldırıp baktığımızda, yüksek bir binaya baktığımızda binanın alt tarafı, alttaki camları daha büyük, yukarıya gittikçe daha da küçülen pencereler görürsünüz. Ve binanın üst kısmı gittikçe daralır. Biz buna perspektif diyoruz. Şimdi bugün sizinle perspektifle ilgili bir çizim yapacağız. Benim için eğlenceli bir çizim olacak. Sevdiğim bir teknik. Perspektif zaten sevdiğim bir konu. Hadi bakalım başlayalım. Evet, önce size malzemeleri tanıtmak istiyorum. otuz beşe elli kağıda ihtiyacımız var. İki tane. Bir tane cetvele ihtiyacımız var. Bir tane siyah keçeli kaleme ihtiyacımız var. Bir tane pergele ihtiyacımız var. Eğer pergeliniz yoksa evinizde bulunan tencere kapağı gibi, tabak gibi herhangi bir şeyle de yuvarlak çizebilirsiniz. Kurşun kalem, silgi, yapıştırıcı, sulu boya için su kabı, fırça, sulu boyalarımız ve makasımız. Malzemelerimiz bunlar çocuklar. Bu çalışmada bir gökyüzü çizmemiz gerekiyor. Çünkü perspektif için bir sürü bina çizeceğiz ve bu binaların e, binalardan görünen ufak bir gökyüzümüz olacak. Bu gökyüzünü de sulu boyayla renklendireceğiz. Şimdi pergelimizi aldık. Eğer dediğim gibi pergeliniz yoksa e, evde herhangi bir yuvarlakla da çizebilirsiniz. Tencere kapağı, tabak gibi. Yaklaşık şöyle göstereyim. Bir karış gibi açıyorsunuz pergeli. Bir karışa yakın. Şöyle göstereyim. Bir karışa yakın açtım. Tam ölçü vermiyorum. Çünkü evde tencere veya e, herhangi bir yuvarlak bulduğunuzda onun tam ölçüsü olmayacağı için vereceğim ölçüyle, o yüzden tam ölçü vermiyorum. Göz kararı bir ölçü veriyorum. Bir tane yuvarlak çizdik.
Bu gökyüzümüz olacak. Şimdi bu yuvarlağın içine sulu boyayla bir gökyüzü yapacağız. Ama bu gökyüzünü ben gün batımı gibi yapmak istiyorum. Yani turuncularla, sarılarla, kırmızılarla yapmak istiyorum. Hatta Nil'in bana yardım etmesini istiyorum sonrasında. Suyumuzu bol alıyoruz. Boyamızı biraz daha bu çalışma için az alıyoruz. Özellikle bizim için önemli olan kısım ortası olacak. Şu kenarlar çok zaten görünmeyecek ama ortası görünecek çalışmamızda. Böyle e, karışık yani hani böyle bulutlar falan olmayacak ama sadece renk, rengin olduğu bir gökyüzü. Bir turuncu böyle sarı. Siz gökyüzünüzü isterseniz lacivert, isterseniz mavi yaparsınız. Ee, sen devam et, bir gökyüzü çizeceksin ama e, sanki boya dökülmüş gibi de yapabilirsin. Böyle turuncularla, e, kırmızılarla falan da yapabilirsin. Al bu, bu fırçayı al. O fırça birazcık sert.
Tamam.
Biliyorsunuz sulu boya yaparken şimdi bu sulu boya kağıdı olmadığı için ince bir kağıt. O yüzden böyle hafif hafif e, pütürler olacak. E, sulu boya kağıdı olması gerekiyor normalde. Sert bir kağıt olması gerekiyor yırtılmaması için.
Kırmızı.
E, biz de ne yapıyoruz? Dikkat edeceğiz. Bir geçtiğimiz yerden birkaç kere böyle devamlı sürmeyeceğiz fırçayı. Birkaç kere geçmeyeceğiz. Eğer öyle yaparsak sayfamız yırtılacaktır. E, mecburen öyle olacak. İnce ince ufak ufak e, yıpranmalar olacak kağıtta. Bir kere de geçsen oluyor. Çünkü sulu boya kağıdı değil dediğim gibi. Sarı da katabilirsin biraz. Böyle sanki sarıdan e, koyuya gidebilirsin. Açıktan koyuya da gidebilirsin. Yuvarlak da yapabilirsin. Şöyle yuvarlak yuvarlak da gidebilirdik aslında.
Şöyle yuvarlak yapabiliriz.
Merkezden böyle, evet. Merkezden, çünkü yuvarlak bir çalışma olacak bu. Merkezde sarıyla başlayıp gittikçe turuncu kırmızı da yapabiliriz sıcak renklerle. Dediğim gibi lacivert yapıp yıldızlar da yapabilirsiniz. Bu tamamen gökyüzü sizin istediğiniz gibi olsun. Evet, böyle merkezden dışarıya doğru şöyle bir renklendirelim.
Açık bir turuncu.
Suyumuzu böyle bol kullanırsak eğer çizgi çizgi kalmaz. Hemen bir de hızlı. Sulu boya, sulu boya tekniği birazcık hız gerektiriyor. Eğer yavaş olursa, kurursa kağıt dağılması maalesef engellenir. Yani dağılmaz, orada böyle kat katı kalır boyamız çizgi halinde. Tamam, bak şu sulu boyada e, güzel olan bir şey dağılması suyun.
Evet, ben öyle çok seviyorum.
Boyanın dağılması güzel olan bir şey, evet. Onun için de birazcık bol su kullanmak gerekiyor. E, sulu boyamız bitti. E, Nil gün batımı yaptı. Şimdi bunun kuruması için bırakıyorum. E, perspektif kısmına geçiyoruz. İkinci kağıdımızı aldık. İkinci kağıdımıza bir tane yine yuvarlak çiziyoruz pergelimizle.
Yuvarlağımızı çizdik. Şimdi bu yuvarlağın sizin tarafınızdan ekrandan net görünmesi için ben keçeli kalemle geçiyorum. Sizin geçmenize gerek yok. Siz kurşun kalemle devam edebilirsiniz çocuklar. Cetvelimizi ve kurşun kalemimizi alıyoruz. Şimdi ben pergelimi koyduğumda şurada ufacık bir delik oluştu. Bu delik benim merkez noktam. Yani çalışmamın, yuvarlağımın ortası. Perspektif çalışmamızı yaparken bize yakın olan her şey daha büyük. Bizden uzak olan cisimler de daha küçük görünür. Sanki gökdelenlerin arasında yukarıya doğru, gökyüzüne doğru bir fotoğraf çekmişiz gibi görünecek bu çalışma. Noktadan, merkezden başlayarak çiz, bölüyoruz. Yani bunu bir pasta gibi düşünürsek yuvarlağımızı, bu pastayı dilimlere ayırıyorum ben şimdi. Bu pastanın her dilimi, yani bu yuvarlağın her dilimi benim binalarımın genişliği olacak. Siz görün diye bastırarak yapıyorum. Sizin bastırmanıza gerek yok. Kurşun kalem biliyorsunuz resimlerde sadece sizin göreceğiniz kadar olması yeterli. Evet, dilimlere ayırıyoruz. Yani her seferinde kendinize doğru çevirin. Her dilimin geniş olan tarafı size doğru bakacak. Bakın, her çizeceğim geniş olan dilimin dilim bana doğru bakıyor. Yamuk olmaması için. Şuraya da bir tane dar bir bina çizelim. Burası da geniş kalsın. Evet. Dilimlere ayırdım. Bunu istediğiniz kadar dilimleyebilirsiniz. İsterseniz daha geniş yapabilirsiniz. İsterseniz daha dar binalar yapabilirsiniz. Ee, şu an bu benim bir tane dilim, benim bir binam. Ben bu binaların şu an çatılarını yapacağım. Yüksekliklerini. Yine kendime doğru çeviriyorum dilimleri. Öyle çiziyorum. Yoksa çalışmanız yamuk olur. Kendinize doğru çevirip öyle çizeceksiniz. Şimdi bu binanın yüksekliği şu. Bu binanınki biraz daha yüksek olsun. Cetveli de kendime paralel tutuyorum. Tam karşımda oluyor cetvel. Binalarımızın üst kısımlarını çizdik. Çatılarını çizdim binaların. Sanırım oradan da görünüyor. Biraz bastırarak çizmeye çalışıyorum ki görünsün. Üst kısımlarımızı çizdik.
Şu çizgiler bitti. Şimdi binalarımızın pencerelerine sıra geldi. Şimdi bu tek noktalı perspektif çocuklar. Merkeze yaklaştıkça bu tarafa, yani merkeze noktaya yaklaşan tüm cisimler küçülüyor. Ama dairenin kenarına yaklaşan cisimler de büyüyor. Bu kısım bizim gökyüzümüz. Binalar noktadan uzaklaştıkça genişleyecek. O yüzden pencerelerde de şu şekilde yapıyoruz. Yine dilimi, binanın dilimini, yani şu bir üçgenin binayı kendime doğru çeviriyorum. Ee, cetvelimi noktaya koyuyorum. Ve penceremin nerede olmasını istiyorsam oraya cetvelimi koyuyorum. O genişlikte koyuyorum. Mesela bu binada bir tane pencere olsun. Yukarıda bir tane de altta olsun. Penceremin diğer kenarına çiziyorum. Çekiyorum cetvelimi ve altına üstüne çizgisini koyuyorum. Yine cetvelimi noktaya koyuyorum. Bu binanın camlarını çiziyorum. Buna da iki tane yan yana camım olsun. Alt alta üç tane camım olsun. Ben perspektif çalışmaları yaparken çok eğleniyorum. Umarım siz de eğlenirsiniz. Bir camdan dışarıya baktığınızda, bir sokağa gittiğinizde, sokağa çıktığınızda oranın perspektifini görmeye başlarsınız. Pencerelerimin altlarını üstlerini kapatıyorum. Yine merkeze noktaya koyuyorum. Buraya da uzun camlar yapayım. Şu uzun uzun camlarım olsun. Bir katta bir tane cam olsun. Çeviriyorum binayı kendime doğru. Bunda da bir katta iki tane pencerem olsun. Cetvelimin ucunu hep sabit tutuyorum. Hep noktada ne çizerseniz çizin hep noktada duracak. Cetvelimin bir kenara. Buraya değecek. Diğer tarafı şu şekilde oynatarak gideceksiniz. Tüm pencereleri çizerken. Bakın, noktaya doğru yaklaşan pencereler daha dar. Noktadan uzaklaşan, dairenin kenarına doğru yakın olan pencereler daha geniş. Çalışmamın tamamını pencerelerle, binalarımın hepsine pencereler ve kapılar çizerek devam ediyorum.
Pencereleriniz daha küçük, daha büyük. Ee, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kapılar çizebilirsiniz. Hatta pencerelerin içlerini süsleyebilirsiniz isterseniz. Penceremin de üst kısımları yuvarlak olsun. Tüm binalarımı tamamlayacağım. Tüm pencerelerimi çizdim. Merkeze doğru, yani dairenin ortasındaki nokta benim merkezim olduğunu kabul edersek, noktaya doğru yaklaşan bütün pencereler ve binalar daralıyor. Dairenin kenarlarındaki camlar ve binalar genişliyor. Dairenin kenarına doğru yaklaşanlar genişliyor. Demek ki bize daha yakın olan kısım, resmin bize daha yakın olan kısmı dairenin kenarları, bizden uzak olan kısmı da ortadaki nokta. Bunların hepsini tüm çizdiğimiz kurşun kalemlerin üzerinden geçiyoruz. Ama şu ortadaki merkezdekileri geçmiyoruz. Burayı keseceğiz zaten. Çocuklar, tüm çizdiğim evlerin etrafından, pencerelerden, üzerlerin, kurşun kalemlerin üzerlerinden siyah keçeli kalemle geçtim. Binalarım tamam ama isterseniz siz ayrıntılarını yapabilirsiniz binaların. Mesela buna böyle kubbe yapabilirim. Kare kare pencerelerini yapabilirim. Bunlar çok minik olduğu için bunları elimle yapıyorum. Cetvelle de yapabilirsiniz yine perspektife uygun. Çatılar çizebilirsiniz ama çizerseniz yine e, şuradaki binanın kendi çizgisi var ya, dilimi, onun içinde kalacak şekilde yapın. Yan binanın üstüne taşmaması gerekiyor. O zaman perspektifin dışına çıkmış oluyorsunuz. Çizdiğiniz binaları keçeli kalemlerle rengarenk boyayabilirsiniz çocuklar. Ama ben siyah beyaz yapmak istiyorum. Siyah beyaz kalmasını istiyorum. Ben ana konuyu size gösterdim, çalışmayı. Siz bunu isterseniz rengarenk boyayın, isterseniz e, siyah beyaz kalsın benimki gibi. Sadece pencerenin içinde boyayabilirsiniz ya da boş bırakabilirsiniz. Ben şimdi kesmeye geçiyorum, kesim noktasına. Çizginin dışından dış kesimim bu şekilde. İç kesiminizi yaparken buradan böyle delmeye çalışmayın. Bir binanın yanından direkt girin. Çizgilerin dışından kesiyorsunuz. İçine taşmadan.
Çalışmamın dışını ve içini kestim, bitirdim. Şimdi yaptığımız gökyüzünü altına yapıştıracağız. Yaptığımız gökyüzünü de kesiyoruz. Bu çok önemli değil kenarlarının yamuk olması keserken. Çünkü görünmeyecek zaten. Diğer yuvarlağın altında kalacak. Binaların altında kalacak. Şöyle alalım. Parçalarımızın büyüklerini mümkün olduğunda, olduğunca rahat kesmek için çıkartıyoruz. Bu şekilde yapıştıracağız. Ama önce şu ayrım olan kısmını ben bir bantlamak istiyorum. Evet, şimdi binalarımı kestim. Ee, gökyüzümü kestim. Altında renkli olan alana. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, benim çalışmam bitti. Tek noktalı perspektifi öğrendik. Tek noktalı perspektifle birçok çalışma yapabilirsiniz. Çalışmalarınıza derinlik algısını yansıtacaksınız bu çalışma tekniğiyle. Sizin çalışmalarınızı da çok merak ediyorum. Benim mail adresime atarsanız çalışmalarınızı oradan görebilirim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir, öğrenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın çocuklar.